Birkaç kısımda bu dersi oluşturacağız. Bu çok uzun bir mesele. Bediüzzaman'ın deyimiyle 500'den fazla bunun meyvesi var. Bize kârı var, getirisi var, hediyesi var ya da öyle diyebiliriz. 500'den ziyade o 5 tanesini söylüyor. Belki bize de gerisini keşfetmek düşüyor. O da ayrı bir durum. Öncelikle miraç nedir? Hangi manadadır? Miraç nasıl gerçekleşmiştir? Miraç niçin gerçekleşmiştir? Yani bu kadar uzun yolculuğa, bu kadar kısa zamanda ne ihtiyaç vardı? Ve bize kazandırdıkları neler? Bize getirdikleri ya da bize hediyeleri neler bu miracın? Bunlar üzerinde duracağız kısa kısa inşallah. Miraç öncelikle Arapça uruç kelimesine yükselmek manasındaki uruç mastarından türetiliyor. Miraç merdiven manasında. Istılahta ise, ıstılahta terim manası olarak da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 7 kat göğü aşarak Rabbimize ulaşması, Rabbimizle görüşmesi manasında. Kaç aşamada gerçekleştiğini az önce bahsettim. İki aşamada gerçekleşti. İsra, bu ayetle sabitti zaten. İsra suresinin ilk ayetiyle. İkinci kısmı da Miraç dediğimiz Mescid-i Aksa'dan Rabbimizle görüştüğü Kab-ı Kavseyn makamına kadar olan kısımdı. Peki nasıl gerçekleşti? Bunu az çok biliyoruz. Cebrail aleyhisselam bir gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsünü yardı. Adeta manevi bir ameliyat geçirdi diyelim Efendimiz. Ardından göğsünü ilim ve hikmetle doldurdu. Ardından Cebrail aleyhisselam nezaretinde Burak bineğiyle diyelim Mescid-i Aksa'ya gelindi. Mescid-i Aksa peygamberlere Efendimiz Aleyhisselam namaz kıldırdı. Tabi bu namazın da manası var. Ardından Sidretül Münteha dediğimiz kısma geldi. Sidretül Münteha normalde varlık aleminin bittiği nokta. Şöyle düşünelim. Güneş sistemi bir ucundan bir ucuna diyorlar ışık yılıyla, ışık yılında gidilebiliyor. Güneş sistemi sadece. Düşünün ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir anda ne kadar çok şey yapıyor. Yani hiçbir basit bir hadise değil. Sidretül Münteha'ya kadar Cebrail Aleyhisselam beraberinde gidiyor. Ondan sonra gidemeyeceğini söylüyor Cebrail Aleyhisselam. Tabi bu arada çok 7 kat semanın Efendimiz'e gösterilmesi hadisesi var. Ardından Refref ismindeki bir binekle yoluna devam ediyor ve Rabbimizle görüşüyor. Rabbimizle görüşmesinde 90 bin kelam geçtiği söyleniyor. Bu kelamlardan bir kısmını biliyoruz. Ettehiyyatu'da, yani miracımız olan namazda her vakit okuyoruz. Her oturuşumuzda okuyoruz. İşte o Ettehiyyatu'daki kelam bu 90 bin kelamdan bir kısmı. Adeta miracımız olan namazda ne yapıyoruz? O miracı tekrar hatırlıyoruz, yaşıyoruz. Evet, kısaca gerçekleşmesi bu şekilde oldu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Aksa'da imametinin, yani diğer peygamberlerin imamlık yapması, yani onların şeriatlerinin, dinlerinin esasatını kendisinde topladığını, onların hepsini temsil ettiğini gösteriyor. Efendimizin onlara namaz kıldırması. Evet, 7 kat semada, birinci kat semada Adem Aleyhisselam'la görüşüyor. İkinci kat semada İsa Aleyhisselam'la, üçüncü kat semada Yusuf Aleyhisselam'la, dördüncü kat semada İdris Aleyhisselam'la, 5'te Harun, 6'da Musa Aleyhisselam'la, 7'de de son olarak İbrahim Aleyhisselam'la görüşüyor. İbrahim Aleyhisselam'ın Efendimiz'e söylediği bir şey var. Bu Miraç hadisesinde. Diyor ki ümmetine selam söyle. Çok ağaç diksinler diyor. Çünkü cennetin havası güzel, suyu tatlıdır. Ümmetin çok ağaç diksinler diyor. Bunu nasıl açıklıyor Efendimiz? Bizim söylediğimiz her kutsi kelime, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber vesaire söylediğimizde cennette bizim adımıza ağaç dikiliyor, meyveler yaratılıyor vesaire. Cebrail Aleyhisselam'ı bu süreçte asli suretiyle gördüğünü söylemiştik. Miracın Rabbimizle görüşme noktasına kadar olan kısım çok uzun. Yani bütün yolculuğun sadece 3'te 1'i, bakın varlık alemi bitmiş. Dedik ki az önce güneş sisteminde bile bir uçtan bir uca gitmek yılında gidilebiliyor. Güneş sistemi değil, belki o milyarlarca sistemin olduğu yerleri geçiyor. Belki de bir sema bu sadece. 7 kat sema bu şekilde geçiliyor ve o Sidretül Müntaha dediğimiz yer 3'te 1'i yolculuğun. Evet, Efendimiz bir anda dönüyor ama. Yani giderken o kadar süre geçiyor ama dönüş bir anda. Bediüzzaman öncelikle miracı şu şekilde söylüyor. Velayet-i Ahmediye'nin, yani Efendimizin veliliğinin meratibi kemalatta seyri sülükünden ibarettir diyor. Yani velayet mertebesiyle halktan hakka gidiyor Efendimiz Aleyhisselam. Dönüşü nübüvvetle, peygamberlikle dönüyor. O da haktan halka şeklinde. Bu şuna işaret. Velayetle nübüvvet, yani peygamberlik arasındaki fark. Bakın velayetle ne kadar zamanda gidiliyor o şeyler. Ama nübüvvetle ne kadar çabuk dönülüyor. Mertebe fark. Buna işarettir. Dönünce müşrikler soruyorlar tabi. Müşriklere anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam. Delil olarak 3 ayrı kervandan bahsediyor. Ama bir tanesinde devesini kaybetmiş bir kervan onlara yol gösteriyor. Bu orada görüldüğü noktasına bir işaret olacak. Bir kervanda bir testi var. O testin üzerinde içerisinde su var, üzerinde bez var. Onu kaldırdım, oradan su içtim diyor. Bak bunların hepsini anlatıyor ki bir şekilde o görüşmeler olduğu zaman biz evet onu gördük şeyi yayılsın. Bir diğer kervan, bunda da siyaha çalan bir deve var en önde diyor. Siyah ve beyaz sağlı sollu yükü var diyor bunun. Öyle bir kervandan bahsediyor. Tabii müşrikler sabahı bekliyorlar bu sefer. Hani kervan geliyor ya, buraya gelmekte olan kervan bu. Yemen tarafından.
Bakıyorlar ki evet öyle bir kervan geliyor. İman ediyorlar mı? Hayır. Demek ki mucizeler bile sadece ne yapıyor? Akla kapı açıyor. Asla aklı teslim almıyor. Aklı teslim alsa imtihanın sırrı kalmayacak. Kalkacak ortadan. Mucizeler bile görüyorsunuz. Hatta içlerinden Mescid-i Aksa'yı iyi bilirim diyenler var. Penceresinin sayısına kadar soruyorlar Efendimiz'e. O anda diyor Efendimiz Aleyhisselam, Rabbimiz bana gösterdi. Görüntüsünü de gösterdi. Ben tek tek sayarak cevap verdim diyor. Bu derece yani. Necm suresinin ilk ayetlerinde ne diyor? O peygamber vehminden konuşmaz. Onun konuştuğu ancak vahiydir diyor, değil mi? Ve düşmanları bile Efendimizin emin olduğunu söylüyor. Öyle mi? Yani o doğru sözlüdür. Asla yalan söylemez. Ve Efendimiz tek tek bunları anlatıyor. Ve çok tariklerle, 25 tane tarik deniyor. Çok ayrı tariklerle bunlar bize geliyor.